İşte budur miftahı genci kadim. Bismillahirrahmanirrahim. Ön söz. Namaz kitabını yazmaya evzu besmele okuyarak başlıyorum. Allahü Teala'ya hamdolsun. Onun seçtiği ve sevdiği kullarına ve onların en üstünü olan Muhammed aleyhisselama salat ve selam olsun. O yüce peygamberin temiz ehli beytine, adil, sadık eshab-ı kiramının Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmaîn her birine hayırlı dualar olsun. Dünyada iyi, faydalı şeyler, kötü, zararlı şeylerle karışıktır. Saadete, rahat ve huzura kavuşmak için iyi faydalı şeyleri yapmak lazımdır. Allahü Teala çok merhametli olduğu için iyi şeyleri kötülerden ayıran bir kuvvet yarattı. Bu kuvvete akıl denir. Temiz ve sağlam olan akıl bu işini çok iyi yapar, hiç yanılmaz. Günah işlemek, nefse uymak aklı ve kalbi hasta yapar. İyiyi kötüden ayıramaz. Allahü Teala merhamet ederek bu işi kendi yapmakta, iyi işleri peygamberler vasıtasıyla bildirmekte ve bunları yapmayı emretmektedir. Zararlı şeyleri de bildirip bunları yapmayı yasak etmektedir. Bu emir ve yasaklara din denir. Muhammed Aleyhisselam'ın bildirdiği dine İslamiyet denir. Bugün yeryüzünde değiştirilmemiş, bozulmamış tek din vardır. O da İslamiyettir. Rahata kavuşmak için İslamiyete uymak yani Müslüman olmak lazımdır. Müslüman olmak için de hiçbir formaliteye, imama, müftiye gitmeye lüzum yoktur. Önce kalb ile iman etmeli, sonra da İslamiyetin emir ve yasaklarını öğrenmeli ve yapmalıdır. İman etmek için kelime-i şehadet söylemek ve manasını bilmek lazımdır. Bu kelimenin manasına doğru inanmak için de ehli sünnet alimlerinin yazdığı kitaplarında bildirdikleri gibi inanmalıdır. Ehli sünnet alimlerinin yazdıkları hakiki din kitaplarına tabi olanlara yüz şehit sevabı verilecektir. Dört mezhepten herhangi birisinin alimlerine ehli sünnet alimi denir. İmanın şartları Türkçe herkese lazım olan iman kitabında geniş olarak anlatılmaktadır. Bu kitabı okumanızı tavsiye ederiz. Bugün bütün dünyadaki Müslümanlar üç fırkaya ayrılmıştır. Birinci fırka Eshab-ı Kiram'ın yolunda olan hakiki Müslümanlardır. Bunlara ehli sünnet ve sünni ve fırkayı naciye cehennemden kurtulan fırka denir. İkinci fırka eshab-ı kirama düşman olanlardır. Bunlara Şii ve fırkayı dalle sapık fırka denir. Üçüncüsü Sünnilere ve Şiilere düşman olanlardır. Bunlara Vehhabi ve Necdi denir. Çünkü bunlar ilk olarak Arabistan'ın Neçt şehrinde meydana çıkmıştır. Bunlara fırkayı melûne de denir. Çünkü bunların Müslümanlara müşrik dedikleri kıyamet ve ahiret ve saadet-i ebediyye kitaplarımızda yazılıdır. Müslümanlara kâfir diyene peygamberimiz lanet etmiştir. Müslümanları bu üç fırkaya parçalayan Yahudilerle İngilizlerdir. Hangi fırkadan olursa olsun, nefsine uyan ve kalbi bozuk olan cehenneme gidecektir. Her mümin, nefsini temizlemek için, yani nefsin yaratılışında mevcud olan küfrü ve günahları temizlemek için her zaman çok la ilahe illallah ve kalbini tasviye için, yani nefsten ve şeytandan ve kötü arkadaşlardan ve zararlı bozuk kitaplardan gelen küfürden ve günahlardan kurtulmak için estağfirullah okumalıdır. İslamiyete uyanın duaları muhakkak kabul olur. Namaz kılmayanın, açık kadınlara ve avret mahalli açık olanlara bakanların ve haram yiyip içenlerin İslamiyete uymadıkları anlaşılır. Bunların duaları kabul olmaz. İman ettikten sonra en mühim emir namazdır. Beş vakt namaz kılmak her Müslümana farza aynıdır. Kılmamak büyük günahtır. Hambeli mezhebinde ise küfürdür. Gayetü Tahkik risalesine bakınız. Namazı tam ve doğru olarak kılabilmek için Önce namaz bilgilerini öğrenmek lazımdır. Bu kitabımızda dinimizde bildirilen namaz bilgilerini kısa ve öz olarak bildirmeyi faydalı gördük. Birçok İslam aliminin kitabından istifade ederek hazırladığımız bu namaz bilgilerini her Müslüman mutlaka öğrenmeli ve çocuklarına da öğretmelidir. Namazın doğru kılınabilmesi için Namazda okunacak sure ve duaları da ezberlemelidir. Hiç olmazsa namaz kılabilecek kadar dua ve sureyi bunları okumasını iyi bilen, tam telaffuz eden bir hoca efendiden veya arkadaşından öğrenmelidir. Kur'an-ı Kerim'i doğru okumak için Kur'an-ı Kerim kurslarına gitmelidir. Kur'an-ı Kerim'i doğru olarak okumasını mutlaka öğrenmeli, çocuklara da öğretmelidir. Kur'an-ı Kerim'in Latin harfleriyle yazılması mümkün değildir. Onun için aslını okumalıdır. Okuması çok kolaydır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde çocuklarına Kur'an-ı Kerim öğretenlere veya Kur'an-ı Kerim hocasına gönderenlere öğretilen Kur'an'ın her harfi için on kere Kâbe-i Muazzama'yı ziyaret sevabı verilir. Ve kıyamet günü başına devlet tacı konur. Bütün insanlar görüp imrenir buyurdu. Allahü Teala hepimizi doğru iman ettikten sonra namazı doğru öğrenen ve kılan hayırlı işleri yapan kullarından eylesin. Miladi 2003 Hicri Şemsi 1382 Hicri Kameri 1424